Kadın konukevlerinin ihtisaslaşması çalışmalarına devam ediliyor. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Kadın Konukevi ve ŞÖNİM Hizmetleri Standartları Rehberiyle Kadın Konukevleri Öz Değerlendirme Rehberine yönelik eğitimlere başladı. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele üçüncü Ulusal Eylem Planı iki bin on altı iki bin yirmi hedefleri doğrultusunda farklı ihtiyaç gruplarına bir arada hizmet sunan kadın konukevlerinin daha etkin ve verimli hizmet sunumunu sağlamak üzere kadın konukevlerinin ihtisaslaşması çalışmalarını sürdürüyor. dört konukevi ihtisaslaştırıldı. iki bin yirmi yılı içerisinde Ankara, İstanbul ve İzmir'de can güvenliği riski bulunan mağdur kadınlara yönelik üç adet kadın konukevi ile Ankara'da bir adet özel ihtiyacı bulunanlara yönelik kadın konukevi ihtisas kuruluşa dönüştürüldü. Rehberler, fiziksel, yönetsel ve mesleki standartları içeriyor. İhtisaslaşma çalışmaları kapsamında geliştirilen Kadın Konukevi ve ŞÖNİM Hizmet Standartları rehberleriyle Kadın Konukevleri Öz Değerlendirme Rehberinin seksen bir ildeki tüm kuruluşlarda uygulanmasına yönelik çalışmalarda devam ediyor. Söz konusu rehberler, hizmet modellerine göre yapılandırılan fiziksel, yönetsel ve mesleki standartları içeriyor. UZEM'le sanal sınıflarda personele bilgilendirmeler yapıldı. Kadın Konukevi ve ŞÖNİM Hizmet Standartlarıyla Kadın Konukevleri Öz Değerlendirme Rehberlerine yönelik eğitimler de gerçekleştirildi. Yürütülen çalışmalar kapsamında uzaktan eğitim modülü UZEM aracılığıyla oluşturulan sanal sınıflarda toplam yüz yirmi oturumda kuruluş idarecisi ve meslek elemanlarının hizmet standartları ve öz değerlendirmeye yönelik bilgilendirmeleri yapıldı. Uygulamada görülen aksaklıklara yönelik eğitimler verildi. Bilgilendirme ve rehberlik çalışmaları uzaktan eğitimlerle devam edecek. Kadın Konukevi ve ŞÖNİM Hizmet Standartlarıyla Kadın Konukevleri Öz Değerlendirme Rehberleri ile ilgili bilgilendirme ve rehberlik çalışmalarına önümüzdeki günlerde de uzaktan eğitimlerle devam edilecek. Ayrıca tüm kadın konukevlerinde öz değerlendirme rehberleri kapsamında iç değerlendirme uygulamasının gerçekleştirilmesi planlanıyor.